Engelliler bizim için her zaman gündemin en önemli sırasındadır. Tıpkı emekliler gibi. Bugünün manşetlerinden birinde de emekliler var. Yargıtay'ın verdiği bir karar bize çok da doğru gelmedi. Bakalım siz ne düşüneceksiniz?
Bir de ona da getirsinler de bari iyice emekli mahvolsun gitsin. İyi, bir de ona gelsin yani.
Ölen kişinin borcu nedeniyle emekli ikramiyesi haczedilebilir mi? Bu soruyu gündeme getiren olay Çanakkale'de yaşandı. Borcunu ödeyemediği için icralık olan bir kişi takibin devamı sırasında vefat etti. İcra Müdürlüğü de alacakları mirasçısına yönelterek emekli ikramiyesini haczetti.
Emekli ikramiyesine yazık, günah.
Onca yılın emeği.
Onca yılın emeği. Ben de emekliyim, olmaz. <laughs>
Mirasçının haczin kaldırılması için açtığı dava Çanakkale ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nce kabul edildi. Mahkeme malların yasaya aykırı haczedildiğine hükmetti, geri istenebileceğine karar verdi. Kararın temyiz edilmesi üzerine dosya Yargıtay'a gitti. Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi yerel mahkemenin kararını oy birliğiyle bozdu. Emekli ikramiyesinin haczedilemeyeceği yönünde bir karar olmadığı hükmüne vardı.
İşte buyurun, bence de gelebilir çünkü her şey artık yani sürpriz, her şey olabiliyor.
Yargıtay'ın emekli ikramiyesine haciz kararı hem çalışanları hem de emeklileri ikiye böldü.
Emekli adam nasıl ödeyecek ki? Haciz gelmemesi lazım, öyle olamaz.
İkramiye elden giderse?
Mahvolur adam, emekli bitmiş demektir. Hiçbir şey yok emeklinin. İkramiyemiz elden gitmesin.
Gelmemesi gerekiyor.
Neden?
E, çünkü o yılların bir hakkı. E, o yüzden gelmemesi gerekiyor.
İkramiyesine gelebilir. Gelmeli de.
Param varsa ödemem lazım.
Sonuçta ikramiye de bir para.
Evet. Evet.
Yargıtay'ın verdiği bu karardan sonra borcu olanlar emekli ikramiyesinde kaybetme endişesi yaşamaya başladı. Peki onca yılın emeği giderse ne düşünürsünüz?
Üzülürüm.